Zülüf, sen o kuyuda hapsolmuş yaralı bir güvercindin. Şimdi iyileştin. Şimdi özgürsün. Artık gökyüzüne kanat çırpabilirsin. Ben seni sonsuza kadar azat ediyorum. Zülüf, ben bir karar verdim. Buralardan gidiyorum.
Zülüf. Zülüf sen misin? Bedir'in kızı Zülüf.
Evet, benim.
Sen benim gelinim misin?
Kimsiniz siz?
Ben Kenan'ın anasıyım. Ben Kenan'ın öz anasıyım.
Kenan'a mı üzüleyim, Celil'e mi? Her gün başka biri bir arıza çıkarıyor. Bir de bu İsmahan soykası çıktı karşıma. Hadi Güldane hadi elini çabuk tut. Daha tonla işimiz var. Nimet midir, papatya mıdır? O pavyon sürpüntüsünün ucuz parfümü her yere sinmiş. Tiksiniyorum. Bak masaları, bu sandalyenin kenarlarını çamaşır sulu bezle sil. Her yere dokun. Kim bilir hangi mikropları getirdi evime.
Tamam.
Bak köşe bucak kırkla diyorum, tamam mı?
Tamam Bibi, tamam.
Kırkla.
Tamam.
Ah Ökkeş ah. Gerçi senin suçun yok. Ben şımarttım seni. Allah vere de başka bela çıkarmaya başımıza.
Ya Bedirem.
Çekil battal.
Bibi. Gelen var.
Ne diyorsun ya? Hele bir dur. Ya lambur lumbur içeri giriyor ya.
Kes.
Dinletemeyeyim ki.
Tamam. Yalnız bırakın bizi. Ne istiyorsun sen?
O altınları evime sen koydun değil mi? Evet. Senin koyduğundan adım gibi eminim. Ya bir insan bu kadar nasıl vicdansız olur? Hı? Nasıl taş kalpli olur böyle? İçinde kalp yerine taş var.
Yaşlandıkça senin aklın iyice gidik. Bedir Kavi. Unuttun galiba. Unuttuysan hatırlatayım. Hırsız sensin. Katil sensin. Mahkeme tescilli. Sen benden hesap soramazsın. Sen ancak döktüğün kanın hesabını verirsin. Şimdi çek git evimden. Yoksa haneye tecavüzden yeniden içeri girersin. Ondan sonra da ne seninle ne de senin o çirkef ailenle uğraşmak zorunda kalmam.
Sen Kevsa'nın ne kadar vicdansız bir kadın olduğunu bilmezsin kızım. Oğlumdan ayırdı beni. Kenan'dan kopardı. Ciğerimi söktü aldı da bir şey gelmedi.
İyi misiniz? Hadi gelin, şurada bank var. Hadi gelin oturalım.
Bana bak. Bu söylediklerin artık bana sökmez. Sen bir katakulle çeviriyorsun, ben de bunu çözeceğim, göreceksin.
İyi. Çöz.
Çözeceğim. Çakal meydanı boş bulunca kendini aslan zannedermiş. Ama artık her şey değişti.
Suçsuz yere yattığım yılların bedelini hepinizden ödeteceğim. Önce senin suratına tokat gibi çarpacağım ki o başını yerden kaldıramayacak hale geleceksin.
Benim alnım ak, başım dik.
Ayrıca sana bir şey diyeyim mi? Sen istesen de istemesen de Ahmet kardeşimin kanını yerde bırakmayacağım. Onu öldürenleri bulup ortaya çıkaracağım.
Sen Ahmet'in adını sakın ağzına alma.
Hadi buyurun. İyi misiniz? Kenan biliyor mu peki?
Çok kızdı. Çok kızdı. İnsan evladını bırakıp gider mi dedi. Çok kızdı. Anlatamadım. Başıma gelenleri diyemedim. Arıyorum açmıyor. Nerede olduğunu biliyor musun? Bul onu getir bana kızım. Onu anlatmam lazım. Her şeyi söylemem lazım ona. Her şeyi bilmesi lazım. Bul getir onu, kurban olayım. Bul getir.
Kenan gitti.
Nereye? Nereye gitti?
O mektubu da eve sen gönderdin.
Ne mektubu be?
Ne mektubu? Herkesten iyi bilirsin hangi mektup olduğunu. Bugün sadece seni uyarmak için, ayağını denk al demek için geldim. Eğer bir daha çocuklarıma kötülük yaparsan sana yapacaklarımı hayal bile edemezsin.
Hadi hadi. Güle güle. Güle güle.
İşim bitti Kevser kadın.
Kenan söyledi bunu. Kenan söyledi. Ah Kenan ah. Gidip de dönmeyesin inşallah.
Kenan seni bana çok anlattı. Seni çok seviyor benim oğlum. Benim ona çıkan yolum sensin kızım. Yardım et gül yüzüm bana. Tut elimden. Benim zamanım tükendi. Benim zamanım tükendi artık. Oğlumu görmem lazım. Oğluma doyamadan öleceğim.
Bu ne demek şimdi?
Çok hastayım ben. Kimselere diyemedim. Oğlumu görmeden ölmek istemiyorum. Yardım et bana. Tut elimden. Yardım et kızım. Yardım et bana.